Kendi kalesine gol attığım için kafama altı kurşun yedim. Benim adım Andres Escobar ve hikayem futbol dünyasının en korkunç hikayelerinden biri. Her şey 23 Haziran 1994'te. Milli takımım Kolombiya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı oynadığı bir maç sırasında başladı. Bu Dünya Kupası'nın ikinci grup aşaması maçıydı. Maç çok hızlıydı ben takıma Allah'ını seven defansa gelsin dedim ama yalnız kaldım panik yaptım. Topa müdahale etmek için ileri atıldım, ama trajik bir şekilde top benden sekerek kendi ağlarıma gitti ve kendi kalemize gol oldu. Böylece Amerika Birleşik Devletleri skoru bir sıfıra getirdi ve maçı kazanarak Dünya Kupasından elenmemize neden oldu. Kolombiya halkı bu hatanın ardından bana öfkelendi. Bu hata sonunda hayatıma mal olacaktı. Bir hafta sonra, bir Temmuz'da. Bazı arkadaşlarımla medellinde bir gece kulübüne gitmek gibi talihsiz bir karar verdim. Bunun çok pişman olacağım bir karar olacağını bilmiyordum. Sabah üç sularında kulüpten ayrılırken kendimi otoparktaki arabamda yalnız buldum. O anda artık çok geçti. Birdenbire üç kişiden oluşan silahlı bir komando belirdi ve beni acımasızca kurşun yağmuruna tuttu. Başımdan toplam altı kurşun yarası aldım. Görgü tanıklarına göre saldırganlardan biri her atışta futbol sahasında kendi kaleme attığım golle acımasızca alay ederek gol diye bağırıyordu. Saldırgan daha sonra yakalandı ve bu iğrenç eyleminden dolayı 43 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Geride eşimi ve çocuklarımı bıraktım, hayatları sonsuza dek değişti. Sizce bu ceza az mı?